Hepinize merhaba X ailesi, ben Xir. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Ee, şimdi klasik maça gireceğiz ama klasik maça girmeden önce e, daha doğrusu hem video çekeceğim zaman hem de rank kasacağım zaman kesinlikle ölüm maçı atıyorum. Ölüm maçına mutlaka giriyoruz. Elimizi ısındırmak amaçlı, refleksi açmak amaçlı. Şimdi isterseniz kısaca bir ölüm maçına girelim. Ondan sonra e, klasiğe dalarız. Hafiften bir elimizi ısındıralım. Ondan sonra girelim. E, bunu da videoya almak istedim. O zaman hadi bakalım videoya geçelim. Hadi bakalım elimizi ısındıralım.
Team match, let's go.
Şuradan bir bombam gider mi kimse? Ah. Bak şunun üstüne doğru.
The blue team has scored for the first time.
Bam. Bombayı atarken her zaman böyle atın. Kankam ama mermin bitecek senin.
Cover me.
Öyle çok boşa sıkma istersen.
Nice shot.
Hadi bakayım aslan parçası. Ulan çok vurdum.
Clear.
Şu Aga bende ping mi var? Yok, pingim de yok. Bir saniye. Dalıyorum ya. Ya da dalmasam daha mı iyi olacak? Bak o orada bek ama beklemedi. Bekleseydi çok güzel bombayı oturturdum onu. Hop hop hop.
Target down.
Ulan beni kim vurdu? Aga hangara adam, hangara hiç bakmıyorlar ki ya.
Killing spree for the red team.
Bak bu adam tehlikeli. O adam mermi bitecek. Aynen.
Killing spree for the red team.
Abi bizim elemanlar boş ya. Vallahi bizim elemanlar boş.
Nice shot. Cover me.
Takımı yine ben kurtaracağım galiba, öyle görünüyor.
Enemy down.
Şuraya bak, on tane, toplam on tane leşimiz var. yedisi zaten benim. Allah razı olsun yani. Vurabildiniz sonunda. Şöyle bir bomba. Şuraya biri doğru geliyor ama. Hadi.
Reloading. Kill.
Bir sana, bir sana diyecektim ama olmadı. Abi bizim elemanlar boş. Bekle. Çekil önümden. Aynen ileriye doğru. Yok. Hop.
Red team is in the lead.
Bu da tamam. Dalın abi, dalın dalın dalın. Arkada bizimkiler hep arkada bekliyor ya. on dokuz yirmi bir. Bu maç döner mi? Biraz zor gibi ama deneyeceğiz. Şöyle arka tarafa doğru. Hadi be. Oo, yere yatmışlar. Bu diğerini aldım da yat yat orada bir beklesene sen. Aynı şekil. Allah aşkına aynı şekil beklesene. Bir saniye.
Killing spree for the blue team!
Orada beklemiyor. O nereye kayboldu ya? Ha, in lan aşağı. Sen de in aşağı. yirmi dokuz yirmi dört. Şu yeleği ben bir alayım. O ne lan? Allah, hangisine bakacağımı şaşırdım aga. Bizim elemanlar bastırmıyor ki hiç. Neyse geliyorum. Bir bombam var size ama umarım tutarsınız.
Target down.
Mermini boşa harcama dostum.
You're about to win.
Sen bendensin.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aha. Ulan o nereden geldi ya? Abi ark arkada bekliyorlar ya. Baksana. Şu arkada biri var mı? <laughs> Varmış valla. Sen de gel buraya.
Victory.
Ve bu iş bu kadar. Groza. Toplam on sekiz leş, bir bakalım. on sekiz leş benim var. Aziz'in on üç, Balyoz'un sekiz, Chat Flora bir. Güzel. Kimin beklediği belli oldu. Neyse direkt maça geçelim.
Bitches love Sosa, oh and the no and fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Lucci Sosa, hit her with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa, you wasn't making no noise. Y'all know I'm a robot, your clip full of robots. Buy y'all some robots, buy y'all some robots. We G P E donuts, Got lots of dough. These bitches love Sosa.
Evet, şu altın Mirado'ya yakından bakalım biz de. O yüzden hacıya geldim. Gelen var mı? Yok gibi. Hah, var. Acilen silah lazım. S L R. S L R olmaz ama. S L R'dan vallahi nefret ediyorum ben ya. Hiç sevmedim. Önümde ayak sesi var. Geliyor.
Selamun aleyküm.
Hop. Kertenkele kardeş. Sen sürünmeye devam et. Sürüngen familyasından. Hop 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 hop. Sakin sakin. Gittim ben. Geldim geldim, şaka yaptım. Hop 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 hop. Zalim. Zalımın kızı. Bunu da aldık. Tamamdır. Bir takımı karanlığa gömdük. O tamam. Şuradan ayak sesi geliyor ama bir cam basmam lazım ya. O enerji. Tamam, olur olur. Bir nebze olsun kurtarır. Hadi dostum. Göster kendini. Ulan bıcır bıcır geziyorsun da kendini göstermedin ha. İlla rush mı atalım? Bana bak. Pustun mu lan? Allah belanı versin. Bu pustu ya. Bunlarda bir şey var mı? Ne aldın lan? Kaç. Vallahi mecbur A K M'ye geçtim. Yakın mesafede biliyorsunuz zaten affetmiyor. Hatta şu S on ikiyi de alalım bence. Çünkü S on iki daha mantıklı. Bu adam şurada bir yerde pustu bekliyor ya. Hayır, ayak sesi verse tekrar yerini bilsem sıkıntı yok. Şunları da bir salla. Geliyorum lan. Hadi bakayım. Allah daralttın beni ya. Ayar ettin beni ya. Çık lan, neredesin? Dipçiğim var mı? Benim var. Şş, alo. Burada olduğunu biliyorum. Hatta bu el A K M mi oynasak acaba? Şu S K S'yi alayım ya. A K M yapabiliriz bak bu el. Ama uzağa sprey atamam. Hani çok uzağa daha doğrusu. Çok uzağa sprey atamam ama orta seviyeye yani çalışır. Bir şeyler çalışır benden. Bilmiyorum, A K M yapabiliriz bu el. Bu adam nereye pustu ya? Aha burada.
Lan yarım saattir seni arıyorum ya. Sen bot muydun lan acaba? Kusuyor. Kusuyor sen miydin lan? Acaba? Bence burada adam yok ya. O adam burayı terk etti bence. Büyük bir ihtimalle burayı terk etti. Neyse ben o zaman şuraya seri bir şekilde bakayım. Seri bir şekilde lootumu yapayım. Ondan sonra e, tekrardan buluşuruz. Bu arada oyunda hile var. Gördünüz mü bilmiyorum ama videoyu bir tık geriye alırsanız sol taraftan çıkıyor. Adamın ismi yok. Kendi kendine bombaya patlattı biri de. Neyse ben lootumu yapayım, hemen geliyorum. Evet şöyle Altın Mirado'ya doğru bir bakalım. İçeriden de bir cacık çıkmadı bu arada. Sadece bir kompansatör bulabildim. Araba nasıl sizce ya? Bence çok güzel bir şey değil. Hani tabii şimdi görür görmez uf arabaya bak falan diyemem. Çünkü daha önceden gördüm. Hani kayıt almadan önce daha doğrusu daha önceden gördüm. Sürdüm. Biliyorsunuz zaten Royal Pass görevi vardı. Onu yapmak için almıştım ama yani bence çok iddialı bir şey değil. Benim tahminimce. Hani farkı neymiş? Altın sarısı goldmuş. Ne bileyim. Haritada bir haritada bir tane var galiba bildiğim kadarıyla. O da bir tek Hacı'da var. Vallahi ben öyle çok aman aman beğenmedim yani. Bilmem, herkesin zevki farklı tabii. Ya normalde ben gene gelmezdim buraya da. Sırf işte ya daha önceden Mirado'yu aldım ben. Ee, bir, bir, bir kere de videoda alayım diye şey yaptım ama Hacı'ya pek kimse gelmedi ya. O da dikkatimi çekti. Ben şunu attıkça bu niye oluyor acaba? Bir dakika dur. Veyahut da çantada kalsın. Çantada beklesin, belki bilmiyorum. Belki bir M dörde falan geçebilirim. Veyahut da A U G. A U G da olabilir. Yani drop çözersek muhtemelen çözeriz zaten de. Hatta geliyor. Kurmalı da çıkmadı. Aha drop attı. Kurmalı da çıkmadı ya. Allah razı olsun bir dört x verdi ama yanına bir tane kurmalı vereydi tadından yenmezdi bak. Çok güzel olurdu. Belki bir A V M çıkartırız şuradan ha. Ne diyorsunuz? Şuradan bir A V M çıkartmamız yok mu? A V M çıkarsa zaten direkt win. Kesinlikle win. Hop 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 hop.
Ne oluyor lan? Taklaya geldik. Şu işareti bir kaldır bakalım. Drop aldıktan sonra şu tuğlalı yere bakacağım. Bu buraya bakacağım. Buradan bir şeyler çıkabilir bize. Bu tuğlalı yerlerden genelde iyi şeyler çıkıyor ya. Anlamadım, bilerek mi yapıyorlar? Lan drop'u da gitmiş nereye atmış arkadaş? Dağın ucuna kondurmuş. Bakıyoruz. Vallahi Groza. Şu susturucuyu da alayım. Lazım olabilir. Tamam, hani avuk falan diyordum ya, onları unutun. Groza. Bu el Groza ile oynayacağız. Yalnız bir tane susturucu lazım bana. Var mıdır buralarda? Drop'a gelen var mı acaba? Vallahi pek kimse görünmüyor ama. Bir tane lazer. Bak bir tane lazer bulayım. O ne lan? Yapay zeka. Dur lan, belki sende şey vardır ya. Kurmalı falan vardır. Bazen kodunuzu güzel yazıyorlar. Yani bak altı x çıktı. Altın Mirado'yu getirdiler ya. Şey yapabilirlerdi bak mesela arabayı biraz daha e, korunaklı yapabilirlerdi. Ne bileyim mesela normal yol kenarlarındaki Mirado'lar yüz elli basıyorsa bu iki yüz basabilirdi. Allah! Şu sağ taraftan birisi kar doksan sekiz deniyor. O ne lan, bir tane daha mı drop? Dur dur. Şimdi drop'un zamanı değil. Şuradan birisi kar doksan sekiz atıyor ama nereden attı ya? Adam mı lan şu? Bir şey diyeyim mi? M K çok M K çok fazla tepiyor.
Şu sağ tarafta birileri var. O arkadaşını kaldırmaya gitmedi. O arkadaşını kaldırmayacak galiba. Büyük bir ihtimalle şuradan da ses geliyor. Bu nereden attı? Bir dakika. Yukarıda. O onu kaldırdı bence ya. Lan drop'a gidecektim de drop'u almışlar. Aha gördüm seni. Lan bir kere daha göstersene. Bak o M yirmi dörtlü orada. O da bakmıyor ki. Onlar gelecekler. Şu beni görüyor mu lan? Hadi bir daha. Orada tahta mı var ya? Şimdi şu tepedekiler kaldı. Tepedekiler aşağıya inecek. Mecbur inecekler. Hatta iniyorlar bile.
Bunlar son muydu lan? Bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, fazla bir leşimiz yok. yedi tane leşimiz var. Ama Miramar'da adam bulmak zor. Yani gerçekten çok zor. Adam bulunmuyor Miramar'da. Hani sanhok falan küçük harita olduğu için çok çabuk bulunuyor. Bu seferlik de böyle olsun. yedi leşle birincilik aldık. Toplam e, bin üç yüz yirmi sekiz hasar vermişiz. Yani daha güzel olabilirdi ama olmayacak demiyorum. Tabii ki de daha güzelleri de olacak. Mutlaka olacak. Şimdilik yedi leşle e, birinci olduk. Hemen şurada bulunan bağlantılardan farklı bir bölüme, farklı videoya ulaşabilirsin. Farklı bölümlerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay X ailesi. Bay bay.